Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'la yolumuzu koyduk. Bir tane de burada evimiz var. Buradan arabaları göndereceğiz ve evin içine girecek. Gönderir misin babacığım?
Bu çekiliyor.
Tamam babacığım. Ver bakayım onu bana.
Bu çekiliyor.
Gönder bakalım oğlum. Bunu gönderir misin bak.
Bunu.
Bak. O içine giremedi, duvara çarptı babacığım. Onu gönderir misin?
Bu
Çizginin üstüne koyuyorsun. O evin içine girdi bu. Şimdi yine göndereceğiz.
Bu.
Köpek kamyon geliyor. Bakalım evin içine girecek mi? O da kapısında kaldı. Başka ne var acaba? Onun üstü açılıyor mu babacığım?
Evet.
Tamam. Kapatıyorsun, yağmur yağmasın. Çizginin üstüne koyuyorsun. O hepsini gönderdi oraya. O da içine girdi babacığım. Başka başka.
Hayır.
Tamam, onu gönder oğlum. Otobüs gidiyor, otobüs gidiyor. Kaldı burada babacığım. Buna yardım edelim birazcık. O da içine girdi evin. Evin içinde bir şey yoktu. Şimdi oyuncakları dolduruyoruz.
Bu ya.
Bir tane Hot Wheels gidecek. Bakalım ne?
Bu yarış arabası.
Yarış arabası mı babacığım? Bırak bakalım. Çarptı babacığım o ya.
Bu evin içine girmedik.
Evet. Başka ne var acaba?
Bu
Çizginin üstünden gönder. Buradan bırakırsan eğer gidebilir.
çizginin önünde var ama burada.
Gönder bakalım. Çarptı babacığım. Dur, bunları içine atıyoruz. Evin içine koyuyoruz.
Bu ne ya?
O neymiş ki?
Bu iş kağıdından oldu.
Gönder bakalım babacığım onu.
Bu için.
Tamam. Hızlanıyor, hızlanıyor yavaş yavaş. Yardım ettim ona, evin içine girdi babacığım. Küçük ambulans gidiyor. Çarptı babacığım. Şimdi bir tane yarış arabası gitti, evin içine girdi. Bir tane de kırmızı otomobil, o da girdi. Takla attı, yoldan çıktı babacığım bu ya.
Burada gidiyor.
Şimdi Yağız'ın çöp kamyonu geliyor.
Bu çöpü var.
Evet, bırak bakalım onu, girebiliyor muymuş?
Bu at.
Kapağı çıkmış babacığım onun. Of, çok hızlı gitti babacığım o ya.
Hızlı gidiyor mu?
Bakalım. Aa, kaza yaptı, takla attı.
Bir tane traktör gidiyor şimdi arkadaşlar. Aa, o ambulansı da götürdü içine. Şimdi ne var sırada?
Bu da size bu.
İtfaiye mi babacığım o?
Evet.
Geliyor itfaiye, içine girebilecek mi acaba? O çok fena hızlı gitti babacığım ya.
Şimdi bu.
Aa, kapıda kaldı. Kapıyı kapattı. Bakalım ne olacak acaba?
Kapıyı çarpacak acaba?
Nasıl gönderdin sen onu ya?
O da hızlı kapıyı
Çok hızlı gitti babacığım. Dur kapıyı boşaltalım kapının önünü. Burada arabaları içeriye koyacağız.
kırdım ben.
Kapıyı kırdın babacığım ya.
Yaptın mı bunu?
Hayır, öyle atılmaz. Atarsan kırılır. Sonra çöp kamyonun kapağı bile gidiyor.
<laughs> Bunun tekeri var.
Evet.
Neden?
Küçük araba.
Bu yarış arabası.
Yarış arabası mı?
Evet.
Tamam.
<laughs> Tabii.
Tam isabet oldu ya. Çok hızlı gitti. O neymiş babacığım?
Çıkacağım.
Çiftçi amcanın kamyonu mu o?
Evet. Bu da işine gelebilir ya.
Giremedi içine babacığım.
Buraya girebilir.
Bakalım. Tır gidiyor şimdi.
Bu
Gönder bakalım babacığım.
işine ben hapis kalmıştım.
Hot Wheels mi koymuştun sen onun için? Yağız bunun içine Hot Wheels arabasını saklamış. Çıkartalım babacığım.
<laughs>
Başka bir şey var mı acaba?
Yok.
Yokmuş. Şimdi tır gidiyor arkadaşlar.
Ben işe girdim.
<laughs> Evet.
Bunun tekeri vardı.
Onun tekeri yoktu ama o da gitti babacığım.
Sadece bunun.
Mikser geliyor, mikser geliyor. O ters döndü orada. Otobüs gidiyor. Kaza yapacak babacığım, o kaza yaptı ya. Bir tane de tırtıl gidiyor koşarak. Bunları yoldan çıkartıyoruz.
Biberler bak biber.
Burada kalsın.
Biber. Sen ye.
İçine biberi koy.
Biber ye.
Bakayım Ali Yağız'ın oyuncak biberi. Ya bu acıymış ya.
<laughs> Ye.
Ya acı diyorum sana be.
Ye.
Ya babacığım acı, ben bunu yiyemem.
Ye.
Tamam attım ben onu, yemeyeceğim. Çok acı çünkü.
Ye.
İyi dedi.
Otobüse çarptı babacığım o.
Hı?
Aa, o da çarptı ve evin içine girdi. Işıklı ambulans açıyor musun babacığım?
Bak bunu.
Bakalım evin içine girebilecek mi bu? Buradan elimi koyacağım. Aa, dışarı çıkacak bu ya sanki. Dur bunu kapatalım babacığım. Yukarı.
Tamam.
Bir saniye.
Bak.
Kapattım ben bunu.
Hızlı gidiyor mu sanki?
Bence hızlı gidebilir o. Aa, evin içine girdi o babacığım ya.
Yiyeceksin o zaman.
Beni yiyemez.
Ne? Arabayı
Arabayı yiyecek içeride, arabayı yiyecek. Orada takla attı, arabanın üstüne çıktı babacığım.
bu da kimin?
O çarpacak, o kamyona çarpacak babacığım.
O ne ya?
O neymiş? Lego tren mi?
Hayır.
Gönder bakalım o gidebilecek mi acaba evin içine? Oo, çarptı, çok hızlı gitti babacığım.
Eşilecek bakayım da.
Babacığım o kaza yaptı burada ya.
Ah, anne. Bu çocuğu.
Bunu buraya koyalım o zaman. Çekici geliyor. Kaza yaptı. Burada şimdi arabalar zincirleme kaza yapacak.
Bak. Bak. Bak direksiyonu var.
Küçük traktör, evet, direksiyonu var babacığım.
Burada dedenin.
O traktör kimin traktörü? Dedenin.
Dedenin. Bu da
Zıpladı orada babacığım.
o da dedenin arabası.
O kepçe kimin kepçesi?
Dedenin kapçısı.
Tamam, onu da gönderiyorsun babacığım. Kaydı ya. Buzlama var yolda sanki. Beton mikseri gidiyor. Çok hızlı gitti babacığım bu ya.
Gitti.
O da traktörün römorku. Arabalar buraya birikti.
Bu ne? Ben bunu yeşile de kırdım ben.
Kırdın mı onu? O köpek kamyonun.
Bakalım beton mikseri ne yapacak acaba?
Mı?
Taktım, göndersen babacığım.
Taktım burada.
Evet.
Takmadım yine.
Of, çok kaza yaptılar ya. Bunları böyle koyuyoruz. Ya bunu ne zaman geldi bu? Çok hızlı gelmiş babacığım ya. Bunları böyle evin içine dolduruyoruz. Onun tekeri bozulmuş. Bunu gönder babacığım. Yukarıda da var ki araba. Bak burada da var. Büyük itfaiye var.
Kocaman girer. Büyük ambulans. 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 Bu gidelim.
Ters mi gitsin? Gitsin o zaman. O çarptı babacığım o. Hemen onu içeriye atıyoruz ve büyük ambulans geliyor. İtfaiye pardon. Duvara çarptı babacığım. Onu da içine atıyoruz. Evin içini oyuncaklarla doldurduk. Şimdi bir tane polis arabası kaldı.
Ben de kayabilirim.
Ne yaptın sen ya? Evin içine bakıyoruz arkadaşlar. Hepsi, bütün oyuncakları buraya doldurduk.
Ben de kayabilirim.
Sen de kaymak mı istiyorsun? Şimdi buradan Yağız'ı kaydıracağız son olarak. Şimdi sen de çıkıyorsun üstüne babacığım. Yatıyorsun tahtanın üstüne. <laughs> Yağız da kaydı. Evin içine giremezsin ama.
Ay, gidebilirim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Bir bay bay yapar mısın babacığım?
Baba.
Bir elinle yapıyorsun ama öyle değil.
Baba.
Görüşürüz.